Nerede kaldı lan bu?
Birazdan gelir ya. Ne geliyor?
Aha. Aha geldi.
Ya bu hastanede niye yatamdan kaldırdınız beni? Neymiş bu kadar önemli olan?
Sana şifan getirdik.
Neymiş benim şifam?
Göstereyim mi?
Çıkar hadi çıkar.
Aha.
Bu ne ya?
Hamam suyu.
Ne hamamı?
Aşağı ama bizim yeşil kaplıcalar.
Bu mu benim şifam?
Öyle deme. İçersen mide bağırsak sistemi, karaciğer, safra kesesi, kronik spastik, kabızlık, cinsel rahatsızlık.
Ayrıca safra akışını hızlandırır. Böbrekleri düzenler. Kum, taş hiçbir şey bırakmaz.
İçmeyeceğin yüncen dersen romatizma, cilt hastalıkları, dolaşım sistemi, eklem kireçlenmeleri.
Şu elimde görmüş olduğun su, dünyanın bütün meşhurları bu suyu kullanıyor.
İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil.
Tamam tamam abartma ver. E
Oğlum senin romatizman yok mu?
Evet.
Bunu içmeyeceksin. Bununla yıkanacaksın.
Allah!
Madem romatizman var, bunu içmeyeceksin. Bununla yıkanacaksın. İlk sefer için biraz fazla mı geldi ki?
Ne kadardı?
Ya bu hastanede niye yatamdan kaldırdınız beni ya?
Sana şifan getirdik.
Ben sormadım ki daha ne soruyorum.
Kayıt.
Neymiş benim şifam?
Göstereyim mi?
Ne gülüyor?
Kayıt.
Gene geldin ya.
Ben aha yerim.
Tamam.
Tamam hadi.
Kayıt.
Bir sen al.
Sedat alıyorsun.
Neyi? Bitirdim. Ama iş indirdiğimi göstermeyecek mi elimi?
Şey göster.
Ya sen normal yap ben onu kurguda ayarlayacağım. Sen iç bırak. Şöyle bir bekle E'de. Kayıt.
Şimdi. <laughs> Gülüyor bundan içersem ya.
İçme içme. İçme.
İçme ya.
İçme.
Ya şu yapacağın hareket bak dudağına daya. Ağzını açma dudağına daya. Hı, o yapacağın.
Tam kapağı da aç.
Kayıt.
Oha.